Sevgili gençler merhabalar. Bu videomuzda binom açılımından bahsedeceğiz. E, olasılıktaki konularımızı görüyorduk. Temel kavramlarından bahsediyorduk zaten. Permütasyon ve kombinasyonu diğer videolarımızda işlemiştik. Bu videoda da binom açılımını e, görüp sonrasında olasılık konusuna e, giriş yapacağız. Binom açılımı arkadaşlar aslında e, Pascal üçgeni olarak da bilinir. Pascal'a mal edilmiştir. E, ancak tarih derslerini incelediğimiz zaman özellikle birinci sınıfta matematik tarihi dersinde de görmüştük. E, Hayyam üçgeni diyorduk bunu. Ömer Hayyam tarafından da aslında bu üçgen çok daha öncesinde bulunmuştu. Ancak e, literatürde ne yazık ki bu Pascal üçgeni olarak biliniyor ama bunun tarihinin aslında biz Ömer Hayyam'a kadar dayandığını ve ilk bulan kişinin bu binom açılımını da Pascal üçgeni diye adlandırılan üçgeni de bu üçgendeki kuralları ilk bulan kişinin de Ömer Hayyam olduğunu biliyoruz. Ömer Hayyam bir Türk matematikçiydi. Evet, şimdi bu kısa hatırlatmayı yaptıktan sonra binom açılımından bahsedelim. Ee, arkadaşlar burada yine şartımız A sıfırdan farklı, B sıfırdan farklı ve n pozitif bir tam sayı olmak şartıyla ee, biz üçgenimizi ve binom açılımındaki katsayıları bu şekilde oluşturacağız. Burada A sıfırdan farklı, B sıfırdan farklı n pozitif tam sayı iken A artı B'nin n'inci kuvveti. N'in sıfırlısı ile başlıyoruz. Burada kombinasyondu zaten bu. N'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi, n'in üçlüsü sırasıyla n'in n'lisine kadar gideceğiz. E, tabanlarımıza yazdığımız sayılar A ve B olacak. Burada üstleri belirleme işlemi belki birazcık kafanızı karıştırabilir. O da aslında oldukça basit arkadaşlar. Bakın ilk önce sıfırlı ile başlıyoruz. N'in sıfırlısı. Sonrasında bu aradaki farkı A'nın üstüne yazıyoruz ve e, diğer bu altta yazılı olan, mesela burada sıfır, sıfırı B'nin üstüne yazıyoruz. Kuralımız her zaman öyle. Altta yazılı olan ifade B'nin üstüdür. Bu ikisinin farkı A'nın üstüdür. Bakın yapalım, buradan görelim. N'in sıfırlısı n eksi sıfır n'dir. A üzeri n olur o yüzden. E, alt tarafta yazılı kombinasyonun alt tarafında yazılı olan ifade sıfırdı. Bu da B'nin üstüdür. Aynı mantıkla n'den biri çıkardığımız zaman n eksi bir'dir. Bakın n eksi bir A'nın üssü ve alt tarafta yazılı olan sayı bir, bu B'nin üssü. Kuralımız hep bu şekilde. O zaman n'in ikilisini yazacak olsak nasıl yazacağız? N'in ikilisi. Dedik ki aradaki fark yani n eksi iki. N eksi iki A'nın üssü olacak ve altta yazılı olan ifade, kombinasyonda altta yazılı olan ifade ikidir. Bu da B'nin üssü olacak. Zaten topladığımız zaman şu n eksi iki ile ikiyi üstleri topladığımız zaman yine n'e eşit olmak zorunda arkadaşlar. Bu şekilde de sağlamasını yapabilirsiniz. Hangisini yapıyor olursak olalım, n sıfır toplayınca n, n eksi bir ile biri topluyorum toplayınca n, sıfır ile n'i topluyorum toplayınca n. N'in ikili kombinasyonundaki binom açılımına baktığım zaman n eksi iki ile iki topladığım zaman yine n eksi iki artı iki Gene n olduğunu görüyorum. Demek ki binom açılımını biz nasıl oluşturuyormuşuz? Öncelikle, özür dilerim, şuradan siyah kalem alalım. Öncelikle A artı B'nin n'inci kuvveti yazıyoruz. N'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi. Bunlar tabii ki bize katsayıları verecek buradaki kombinasyonlar. A üzeri n, aradaki farkı A'nın üssü olarak yazıyoruz. Kombinasyonun altındakini B'nin üssü olarak yazıyoruz. Sırasıyla n'in n'ine kadar yaptık. E, dediğimiz gibi arkadaşlar bu e, literatürde, yani matematik kitaplarında hep Pascal üçgeni olarak biliniyor ama biz tarihimize sahip çıkmalıyız. Matematik tarihinde bundan ilk bahseden kişi, aslında bunu ilk ortaya koyan kişi Ömer Hayyam'dır ve Hayyam üçgeni olarak da adlandırılır. E, biz yine Hayyam üçgeni ve Pascal üçgeni ikisini de aynı anda kullanalım. Bu üçgene göre katsayılarımızı şu şekilde sıralıyorduk arkadaşlar. Öncelikle biri yazıyoruz. Alt tarafa yine bir biri yazdıktan sonra sırasıyla toplayarak gidiyoruz. biri her zaman en başa ve en sona biri yazıyoruz. Kuralımız hep bu şekilde. bir ile biri topladığım zaman iki. Yine tekrar biri yazıyorum. Yine en başa biri yazıyorum. bir ile ikiyi topladığım zaman üç. iki ile biri topladığım zaman üç. Yine en sona biri yazıyorum. Yine geliyorum biri yazıyorum. bir ile üç topladığım zaman dört. üç ile üç topladığım zaman altı. üç ile biri topladığım zaman dört ve en sona yine biri yazıyorum. Bu mantıkla istediğim kadar, istediğim sayıya kadar gidebilirim arkadaşlar. Topluyorum on, beş, bir. Şu an bizim için yeterli. Burada arkadaşlar ilk n'in sıfırlısını yaptığımız için bu n sıfırdaki adımımızdaki katsayılar, bu n birdeki, bu n ikideki, bu n üçteki, bu n dörtteki, bu da n beşteki adımlar. Dediğim gibi bunları biz e, istediğimiz kadar artırabiliriz. Şu an bizim için burası yeterli. Genel olarak baktığımız zaman ne gördük? Birler başta ve sonda olmak şartıyla sürekli aslında aradaki katsayıları toplayarak ilerliyoruz. biri en başa yazıyoruz. Hep bir başlarda. İkinci adımdan sonra toplayarak gidiyoruz. bir ile biri topladık. ikiyi buraya yazdık. bir ile ikiyi topladık. üçü buraya yazdık. Yine iki ile biri topladık. üçü buraya yazdık. bir ile üçü topladık. Bu sefer dört oldu burası. üç ile üçü topladık. altı. üç ile biri topladık. dört şeklinde ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan sıfırıncı adım, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci adım dedik. Katsayılarımızı buna göre yazıyoruz. Şimdi katsayılarımızı bir dağıtalım. Evet arkadaşlar, buradaki katsayılar nasıl dağılır bunu bir inceleyelim. Şimdi A artı B'nin sıfırıncı kuvveti, A ve B sıfırdan farklı sayılardı.
Sıfırdan farklı bütün sayıların sıfırıncı kuvveti zaten birdir arkadaşlar. Bunu da başka bir videoda neden sıfırdan farklı bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir onu göstereceğim sizlere. A artı B'nin sıfırıncı kuvveti birdir. E, bu durumda sıfırdan farklı olduğu için e, tabanımız üstümüzde sıfır olduğu için kuralımız gereği de bir. Zaten buradan da bakın bir geldiğini görüyoruz. Birinci, birinci n bir olduğunda arkadaşlar katsayılarımız bir ve bir. Bakın normalde A artı B'yi biz A artı B diye açarız. Katsayılar şu başlara gelir. Şöyle farklı bir renkle de onu gösterelim. bir A, bir B, yani A artı B bu katsayıları getirdiğim zaman n'in ikili, n iki olduğunda A artı B'nin karesi normalde biz biliyoruz nedir? A kare artı iki A B artı B karedir. Burada da arkadaşlar aslında katsayıları sırasıyla yazacağım. Bakın ilk önce bir var. biri yazıyorum. bir A kare. Sonra iki, iki A B, sonra biri yazıyorum. bir B kare. A kare artı iki A B artı B kare buradan gelir aslında bu bir, iki, birden. A artı B'nin küpü A küp artı üç A kare B artı üç A B kare artı B küptür arkadaşlar. Normalde bunları biliyoruz zaten küp açılımlarını. Ama bunu da normalde nereden geldiğine bakalım. Bakın bir, üç, üç, bir sırasıyla bu katsayıları yerleştirdiğim zaman bir, sonra üç, sonra yine üç, sonra bir. Bakın bu kuralı direkt buradan bize veriyor. Yani bir A küp A küp demek zaten. A küp artı üç A kare B artı üç A B kare artı B küp. Demek ki neymiş? Bu katsayılar aslında hayyamüçgeni, yani literatürde ne yazık ki Pascal üçgeni olarak geçiyor ama buradan geliyor arkadaşlar. Evet, bunları dört, beş, altı, yedi, sekiz hepsi için çoğaltabiliriz. Ee, şu an e, buna gerek görmüyorum. E, genel mantığımız bu şekilde çünkü çok videoyu uzatmak istemiyorum. Şimdi binom açılımının özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Evet, özelliklerini inceleyelim. A artı B'nin n'inci kuvveti, yani bu açılımda bunun binom açılımını yaptığımız zaman arkadaşlar n artı bir tane terim olur. Çünkü sıfırıncısını da yazıyoruz. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü n'e kadar gittiğimiz için zaten n'e kadar bir n tane var. Bir de sıfırıncıyı da yazdığımız zaman e, bir tane de oradan geleceği için n artı bir tane terim olur. Her terimde A ve B'nin kuvvetleri toplamı mutlaka n olmak zorunda. Yukarıda zaten vurgulamıştım arkadaşlar, şurada yazarken demiştim ki n ile sıfır topladık n, n eksi bir ile biri topladık n. Zaten kendimiz eğer oluşturuyorsak bu açılımı mutlaka bu kontrolü sağlamalıyız. A ile B'nin üstleri toplamı mutlaka n'e eşit olmak zorunda. İkinci özelliğimiz de bize bunu diyor. Her terimde A ve B'nin kuvvetleri toplamı mutlaka n olmak zorundadır. Arkadaşlar genel terim bizim için önemli binom açılımı sorularında. Bu da n'in r'li kombinasyonu çarpı mantık yine binom açılımındaki gibi A'nın kuvveti her zaman aradaki fark n eksi r, B'nin kuvveti her zaman alt tarafa yazılan kombinasyon altına yazılan ifade, yani burada r. Bunu unutmayacağız. Genel terimle çünkü sorularımızı çözeceğiz. E, Belli bir sayıdaki mesela sorulacak, işte bir sıralama yapılmış, sondan beşinci terim kaçtır gibi. Bunlarda da hep genel terimden faydalanacağız arkadaşlar ya da orta terimi bulacağız gibi işlemler yapacağız. Biraz sonra örnekler çözeceğiz. O yüzden genel terimi unutmayacağız. Neymiş genel terim? N'in R'li kombinasyonu çarpı A üzeri n eksi R çarpı B üzeri R. Arkadaşlar A artı B'nin n'inci açılımında baştan ve sondan eşit uzaklıktaki terimlerin katsayıları eşittir. Bunu zaten kombinasyonda da aslında görmüştük. Şurada mesela n üzeri sıfır ile n üzeri n. Bakın bunlar bu en baştakidir. N üzeri n de en sondakidir. Zaten sıfır ile n'i topladığımız zaman altları toplayınca üste eşit olanlar baştan ve sondan birbirine eşit uzaklıkta olanlardır. Onu anlayabiliriz. Yani alttaki sayıları topladığımız zaman direkt üsttekini elde ediyoruz. Burada da mesela n bir ise bir ile neyi toplayıp n'i elde edebiliriz biz? N eksi bir olması lazım ki şu ikisini toplamalıyız ki biz e, üstteki n'e eşit olsun. Yani n'in birlisi ile n'in n eksi birlisi de birbirine eşittir. Mesela buraya n'in ikilisini yazmış olsaydık n'in ikilisi neye eşit olacaktı? N'in n eksi ikilisine, o terime eşit olacaktı. Bunun gibi bu terimlerin katsayıları her zaman birbirine eşittir. Zaten bunları kombinasyonda göstermiştik. N'in sıfırlısı e, yine aynı şekilde n'in e, n'lisi birbirine ve n'in sıfırlısı ile n'in n'lisi her zaman bire eşitti. Bunları söylemiştik. Yine aynı şekilde n'in birlisi n'e eşitti. Bu durumda n'in n eksi birlisi de n'e eşittir arkadaşlar. Bunları şöyle yine hatırlatma olarak isterseniz yazayım. N'in sıfırlısı n'in n'lisine eşitti. Bunlar da her zaman birdi. Yine aynı mantıkla zaten katsayılarımız eşit diyoruz. N'in birlisi de n'in n eksi birlisine eşittir. Bu da n'dir. Kombinasyonda görmüştük bunları. N'in ikilisi n'in n eksi ikilisine eşit olur o zaman. Dediğimiz gibi altları topladığımız zaman n'e eşit olmalı. Altları topladı, hangi sayıyla altı toplarsam n'e eşit olur? Bunu bulup onun eşit olduğu terimi bulabiliriz. Evet, bu özelliği de geçiyorum. Arkadaşlar A artı B n B üzeri n açılımında A ve B bir olduğu zaman bu bize katsayılar toplamını verir. Yani biz katsayılar toplamını bulacaksak bir soruda, bir, açı, bir binom açılımında mutlaka A ya da B'ye de bir değerlerini vermeliyiz. Zaten bir değerini verdiğimiz zaman normalde bizim açılımımız şurada vardı arkadaşlar. bir verdiğimiz zaman birin n'inci kuvveti de birdir. birin sıfırıncı kuvveti de birdir. Bütün değerler için hangisi olursa olsun n'e kadar hepsini deneyelim. A ve B bir olduğu zaman üstleri e, A ve B sıfırdan farklı olduğu için üstü sıfır da olsa farklı sayı da olsa hep bir olacaktır. Bu durumda şuradaki A, B e, bilinmeyenleri artık yok olmuş hale gelecek. Sadece başlardaki şu n'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi, n'in üçlüsü gibi Katsayılar kalacak arkadaşlar. Bu da zaten bize katsayılar toplamını verecek o zaman. Bakın eğer doğrudan A artı B n açılımında bize sorulursa n'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi, n'in n'lisi kalacağı için bu da bütün kombinasyonları bize verir aslında. Sıfırdan n'e kadar bütün kombinasyonların toplamıdır. E biz kombinasyonda da ne demiştik? Kombinasyon zaten aslında bir alt küme demektir. Kombinasyon gruplamadır. Alt küme sayısını verir bize. Alt küme sayısını veren formülde iki üzeri n'dir. O yüzden bakın sadece A artı B üzeri n açılımında sorularda bize mesela burası A artı iki B üzeri n verilebilir. İşte üç A eksi B üzeri n verilebilir. Yani farklı şeyler verilebilir. O yüzden e, her zaman iki üzeri n olacak diye bir şart yok. Bu A artı B üzeri n için iki n'dir. Ama buradaki değerler değiştiği zaman sonucumuz da ona göre değişecek. Ama biz bunu nasıl bulacağız? A ve B yerine bir koyarak bulacağız sorularda. Biraz sonra örnek çözeceğim zaten. A artı B üzeri n açılımında terimler A'nın veya B'nin artan veya azalan kuvvetlerine göre yazıldığında e, biz zaten genelde hep burada A'nın azalan, B'nin artan kuvvetlerine göre yazmayı tercih ediyoruz genel gösterimimizde. Bakın N, n eksi bir, n eksi iki diye azalıyor. B de sıfır, bir, iki, n'e kadar artarak ilerliyor. Evet, bu gösterimle yazıldığımızda arkadaşlar n çift sayı ise mesela n dört ise işte A artı B'nin dördüncü kuvveti, A artı B'nin sekizinci kuvveti gibi. Orta terimi bulurken arkadaşlar n bölü iki artı birinci terim bizim orta terimimiz oluyor. Mesela n sekiz ise örneğin sekiz bölü iki dört artı bir, beşinci terim orta terimdir. Bunu zaten mantık olarak da anlayabiliyoruz. sekiz tane e, olan bir grupta arkadaşlar tam beşinci ortaya gelen bizim için bu sorularda orta terim olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Yine dediğim gibi örneklerle bunu çözeceğiz. Genel terimde arkadaşlar R yerine n bölü iki yazarsak orta terimi buluruz. R yerine n bölü iki yazdığımızda orta terimi bulacağız. Zaten orta demek n bölü iki demek. Bunları da e, biraz sonra dediğim gibi hepsini örnek üzerinde anlatacağım. Yine A artı B n açılımında arkadaşlar A'nın azalan kuvvetlerine göre yazdığımız zaman baştan K'yıncı terim istendiğinde genel terimde R yerine K eksi bir yazmamız lazım. Baştan K'yıncı terimi istiyor. Şimdi baştan normalde e, niye R yerine K eksi bir yazıyoruz? İşte burada hep sıfırıncı kuvvetten başladığımız için baştan K'yıncı terimi sorduğu zaman R yerine K eksi bir yazdığımız zaman e, biz aranan terimi bulacağız. Yine örnekle göstereceğim. A artı B üzeri n açılımında sondan P'inci terim yine burada A'nın azalan kuvvetlerine göre yazılmış olmak şartı ile sondan P'inci terim istendiği zaman da bu sefer R eşittir n artı bir eksi p üzerinden bulacağız. Arkadaşlar bakın bunlar hiç zor bir şeyler değil. Niye n artı bir eksi p sondan p'inci terim? Çünkü toplam terim sayısı n artı bir tanedir. Demiştik ya zaten biz a artı b'nin n'inci kuvveti üzerinden işlem yapıyoruz buradaki formüllerde. E, n dedik. Evet, n tane terim var ama bir de sıfırıncıyı yazdığımız için demiştik ki n artı bir tane terim vardır. N artı bir tane toplam terim varsa sondan p'inci terimi nasıl bulurum? N artı birden p'yi çıkararak bulurum. Basit mantıkla düşünelim. Buradakinde de baştan k'inci terim diyor. Normalde k'ya kadar gitmem lazım ama bir de aranın içinde sıfır olduğu için mesela baştan onuncu terim. onuncusunu bulduğum zaman baştan onuncuyu bulamam ben. Çünkü sıfırın, sıfırı yazıyorum, biri yazıyorum. Hep bunları sıfıra göre yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Baştan onuncu terim dokuzuncu terim oldu. Yani k eğer on sa baş, e, k'inci terim diyor. Mesela onuncu terimi dediği zaman k eksi bir dokuzdur. dokuzuncuyu bulmam gerekir. Burada da zaten diyor ki r yerine k eksi bir yazın. Bunlar hep bu sıfırdan kaynaklanıyor arkadaşlar. O yüzden bu eksi birler geliyor. Kafamızı karıştırmayalım. Zor bir şey gibi düşünmeyelim bunları. Şimdi bunlarla ilgili örnekler çözelim. Kafamızda daha iyi otursun. Evet, x artı üç y üzeri sekiz açılımında terim sayısı kaçtır? Terim sayısı neydi? N artı bir'di. Burada n'imiz sekiz. N dediğimiz her zaman üstte yazılan sayı. N burada sekiz. E, nasıl yazacağım ben bunu yazarken? sekizin sıfırlısı, sekizin birlisi, sekizin ikilisi, sekizin üçlüsü, sekizin sekizlisine kadar yazacağım. E, zaten sekize kadar bir sekiz tane burada olacak. Bir de sıfırıncı olduğu için bir artı bir de buradan gelecek, dokuz tanedir. Her zaman terim sayımız n artı bir sayıdadır arkadaşlar. Bu soru için sekiz artı bir dokuzdur terim sayımız. Evet, hemen başka bir örneğe geçelim. Evet, şimdi x eksi iki y'nin küpünün açılımını yazalım arkadaşlar. Genel terimimiz neydi? A artı b'nin n'inci kuvveti, n'in sıfırlısı çarpı a üzeri n çarpı b üzeri sıfır artı n'in birlisi a üzeri n eksi bir çarpı b üzeri bir artı n'in ikilisi a üzeri n eksi iki çarpı b üzeri iki artı n'in n'lisi a üzeri sıfır çarpı b üzeri n'di arkadaşlar. Kuralımız hep üstleri topladığımız zaman n'e eşit olacaktı. Aradaki fark a'nın kuvveti. Pay, e, alt tarafta kombinasyonun alt tarafında yazan ifade de b'nin kuvveti olacak şekilde yazıyorduk. Şimdi bunu hemen çözümleyelim. Şimdi buradaki genel olarak yazdığımız şu binom açılımındaki kuralla aynı mantıkla arkadaşlar küp açılımını yapacağız. Bakın burada o zaman n'imiz üç olacak bizim.
Hemen yazalım birlikte. üçün sıfırlısı çarpı A dediğimiz burada x'tir arkadaşlar. B dediğimiz eksi ikiye. Bakın burada bazen B'yi ikiye olarak alıyorsunuz. Bu eksiler karışıyor. Hayır, B burada eksi iki y'nin tamamıdır. N'imiz de üçtür. Buna göre işlemimizi yapacağız. Şimdi yerine yazalım. üç üzeri sıfır. A dediğimiz x. X'in kaçıncı kuvveti olacak? N'inci kuvveti, yani üçüncü kuvveti çarpı eksi iki y'nin sıfırıncı kuvveti artı üçün birlisi çarpı A dediğimiz x'ti. X'in n eksi birinci kuvveti n üç olduğuna göre n eksi bir iki çarpı b dediğimiz eksi iki y, eksi iki y'nin birinci kuvveti artı üçün ikinci kuvveti çarpı yine x'in bakın n eksi ikinci kuvveti, yani üç eksi iki birinci kuvveti, b dediğimiz eksi iki y'ydi. Eksi iki y'nin e, karesi gelecek. İkinci kuvveti gelecek. Artı e, sığdıramadım arkadaşlar. Şuradan devam edeyim. Bu sefer de üçün üçlüsü çarpı x'in sıfırıncı kuvveti çarpı b eksi iki y'ydi. Eksi iki y'nin n'inci kuvveti, yani üçüncü kuvveti arkadaşlar. Evet, şimdi bunları bulalım. Evet, buraya yazalım şimdi. üçün sıfırlısı, şöyle bir farklı renkle bakalım. Önce şunu yazıyorum. üçün sıfırlısı nedir arkadaşlar? birdir. X'in küpü x küptür. Eksi iki y'nin sıfırıncı kuvveti birdir. sıfır hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir zaten. Geliyorum buraya, artı diyorum. üçün birlisi üçtür. X kareyi aynen yazıyorum. Burası ne? Eksi iki y'nin birinci kuvveti. Buradan eksi iki y gelir. üçün ikilisi. Şimdi burayı yazıyorum. üçtür. X'in birinci kuvveti x'tir. Eksi iki y'nin karesi. Eksi ikinin karesinden arkadaşlar ne gelir? dört gelir. Ve y'nin karesinden de y kare gelir. Yazalım. dört y kare artı şu en sonuncusunu yazıyoruz. Şimdi üçün üçlüsü birdir. X üzeri sıfır birdir. Eksi iki y'nin küpü eksi ikinin küpü eksi sekizdir. Bir de y küp var burada. Eksi sekiz y küptür arkadaşlar. Şimdi bunu düzenleyelim. bir çarpı x küp çarpı bir x küp artı artı yazacaktım ama burada eksi var. Hemen düzenli yazalım. Şimdi üç burada var arkadaşlar. Burada da eksi iki var. Eksi üç ile ikiyi çarptığım zaman eksi altı x kare ve y gelir. Artı üç ile dördü çarptım. on iki x Y kare. bir ile biri çarptım. Eksi sekiz ile çarptım. Eksi sekiz y küp. Bakın açılımımızı yapmış olduk. Neymiş? X küp eksi altı x kare y artı on iki x y kare eksi sekiz y küp bizim açılımımızı verir arkadaşlar ve bu şekilde açılımı yapmış oluruz. Oldukça basit. Şu genel e, binom açılımı ifadesini yazdıktan sonra tek yaptığımız işlem A ve B'yi ve N'i yerlerine koymak ve işlemi bitirmek. Düzenlemeleri yaptıktan sonra bu kadar basit bir şekilde açılımımızı yapıyoruz. Hemen başka bir örneğe geçelim. Evet, hemen başka bir soruya bakıyoruz. X artı iki y üzeri beş açılımının terimleri x'in azalan kuvvetlerine göre sıralanırsa. Burada demiştik ki hep zaten x'in azalan kuvvetlerine göre sıralanmasını bekliyoruz. Zaten bizim e, genel binom açılımımızda da x hep azalı, e, a'nın kuvvetleri hep azalıyor arkadaşlar. Burada a yerine x gelmiş. Hiç fark etmez. Üstlerimiz azalacak şekilde sıralıyoruz zaten. X'ler azalacak. Burada da y'ler artacak şekilde olacak. Baştan üçüncü terimi soruyor. Yani burada arkadaşlar biz diyorduk ki R'yi bulmalıydık. R k eksi birdi. Hatırlıyorsanız özelliklerimizde vermiştik. Ne demiştik? Hemen oraya gelelim isterseniz. Baştan k'inci terim sorulduğunda R eşittir k eksi bir olur. Neden demiştik? Çünkü başta bir de sıfırıncı var. Ondan dolayı bir tanesini çıkarıyoruz demiştik. Mesela beş eleman soruyorsa bize. İşte biz bunu yazdığımız zaman n'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi, n'in üçlüsü, n'in dörtlüsü, n'in beşlisi yazdığımız zaman bakın bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü, bu dördüncü, bu beşinci oluyor. E, oysa ki biz beşinci elemanı sormuştuk. Yani beşinci eleman burada ne oluyor? Bir tane eksiği oluyor. Bu mantıkla zaten demiştik ki k eksi bir gelir. Burada o zaman e, üçüncü terim sorulduğuna göre arkadaşlar bize ne yapacağız? Biz k aslında burada üç. K'inci terim soruluyor. Yani k üç burada. R o zaman üç eksi birden iki olur arkadaşlar. Şimdi genel terim formülünü kullanacaktık. Genel for-, terim formülümüz neydi? N'in R'lisi çarpı aradaki fark A'nın kuvvetiydi. N eksi R ve B üzeri R'ydi. Hatırlayalım. Bakın yine göstereyim size de buradan. E, kuralımızda da vermiştik zaten. Demiştik ki genel terim her zaman N'in R'lisi, aradaki fark A'nın üssü, kombinasyonun altındaki B'nin üssü olacak şekilde yazılır. Bunu çok karıştırıyorsunuz. Zor bir şey değil. O yüzden sürekli tekrar ediyorum. A üzeri N eksi R çarpı B üzeri R şeklinde yazıyoruz. Ve e, tek yapmamız gereken şey arkadaşlar R'yi yerine koymak. Bakın burada N'imiz kaç? Her zaman N üsttür. Üstümüzün sayısı neymiş? beşmiş. O zaman geliyorum ise aradığım şey beşin ikinci kuvveti. A dediğimiz x, n eksi r, beş eksi iki Çarpı y dediğimiz e, buradaki ikincisi, yani b olan ifademiz iki y'nin r'inci kuvveti r iki olduğu için bunu arıyoruz arkadaşlar. Bu da beşin ikilisi ondur. X üzeri üçtür. iki y'nin karesi dört y karedir. Buradan da eşittir. Ne buluruz arkadaşlar? kırk x küp y kare. Evet, bir diğer sorumuz iki x eksi y üzeri altı açılımındaki orta terimi bulalım. Arkadaşlar orta terimde demiştik ki çift mi tek mi ona bakıyoruz. Eğer çiftse n altıdır. Tekse zaten orta terimi bulmak kolaydır arkadaşlar. Bir mesela diyelim ki yedi ise üçü bir tarafta, üçü bir tarafta olunca dördüncüsü zaten orta terim olur. Ama burada özellikle çift olanlarda demiştik ki n bölü ikiyi e, koyacağız yerine. Hemen koyalım. N altı olduğu için altı bölü ikiden üçtür. O zaman üçüncüsünü koyacağım arkadaşlar. Genel terimimde genel terimimi hemen yazıyorum. N'in R'lisi A üzeri N eksi R çarpı B üzeri R. Burada o zaman yerine koyduğum zaman N altı, R'yi üç buldum. A dediğimiz iki x, iki x'in n eksi R'inci kuvveti yani altı eksi üçüncü kuvveti çarpı eksi y'nin, bakın eksileri hep alıyorum. O ikinci terim olarak düşünüyorum onu hep. Eksi r'nin r'inci kuvveti, r de üçtü. Üçüncü kuvveti. Buradan altının daha düzenli yazarsam yine altının üçlüsü iki x'in küpü eksi y küp olur. altının küpünü hemen bulalım. altı faktöriyel bölü altı eksi üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel bölü sekiz x küp, ikinin küpü sekiz olduğu için eksi y küp gelir arkadaşlar. Buradan da altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü üç çarpı üç faktöriyeli de açıyorum. üç çarpı iki çarpı bir çarpı üç faktöriyel. Burası da eksi sekiz x küp y küptür. Sadeleştirmelerimi yapıyorum. üç çarpı sonucumuz eksi yüz altmış x küp y küp, yani orta terimimizi bulmuş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar binomla ilgili lütfen sizler de soru çözün. Ee, soru sayımızı artıralım. Ee, bir sonraki dersimizde olasılıkla ilgili sorular çözeceğiz ve olasılığın e, olayları, deney, örnek uzay kavramlarından bahsedeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.